Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Superman alacağız, Fortnite oynayacağız ama onun öncesinde çok fazla sorulan soru vardı. Yayında kutu açılımını gerçekleştirmiştim. Biliyorsunuz Game Power kardeşlerim bizlere sponsor olmuştu Twitch'te ve üç haftadan beri bu ekipmanları kullanıyorum. Hakikaten çok çok memnunum. Çok soranlar vardı. Sizin e, işinize yarayabilecek bir şeyden bahsedeceğim kardeşlerim. Oyun Fatih'i promosyon kodunu kullanarak indirimli bir şekilde alabiliyorsunuz. Dedim YouTube tarafı da e, bu kampanyalardan mahrum kalmasın diye. E, mouse, klavye ve kulaklık alanında kardeşlerim sepete ekle diyorsunuz. Bakın üçü için geçerli bu. Şimdi burada promosyon kodunu kullan diyorsunuz ve burada Oyun Fatih'i yazıyorsunuz. Kullan dedikten sonra arkadaşlar burada sizlere indirimli bir şekilde hediye çekini, elli liralık hediye çekini kullanıyorsunuz. Game Power'ın e, bu klavyesinden inanılmaz derecede memnunum. Burada da çek promosyon kodunu kullanarak kardeşlerim e, buradaki fiyatı düşürebiliyorsunuz. Tabii ki de bunu silelim ki buradaki fiyatı görebilin. Evet, burada da fiyat düşümüne gidiliyor ve Ranger kulaklıktan e, çok çok muhteşem, hem bas sistemi olarak hem yedi nokta bir R G B gaming kulaklık. E, bunu söylemek istedim, çok soranlarınız vardı. Yapmanız gerekenler açıklama kısmına koymuş olduğum bu üç linkte. Bakın şimdi kaldıralım bunları. E, Ranger'da promosyon kodunu buraya Oyun Fatih'i yazıyorsunuz. Kullan diyorsunuz ve indirimli şekilde bu üçlü seti alabilirsiniz kardeşlerim. Açıklama kısmına bıraktığım linkten güvenilir bir şekilde alacaksınız. Şimdi nereye geçiyoruz? Süpermen'i almaya geçiyoruz. Evet kardeşlerim, Süpermen'i almaya gidiyoruz. İlk görevimizle başlayacağız. Dün biliyorsunuz bir bug vardı ve bu bug geçti. Şimdi diyor ki zırhlı Batman veya Beast Boy'dan görevleri tamamla diyor. Süpermen almalar olur mu be kardeşlerim? Savaş biletine o kadar para verdik. Haydi bakalım, arkanıza yaslanın. Seri seri editli şekilde arkadaşlar size göstereceğim. Hele şükür. Hele şükür N P C'yi görebiliyoruz. Kankam. Aha. Ana bölge gemisini ziyaret et. Hizmet satın alındı. Tamam. Ana bölgeyi ziyaret et diyor. Çağatay'ın kesin ana gemiyi ziyaret et. yüz yirmi üçe. Tamam. Ee, görev tamamla, bir yerden rüya mıydı? Tamam, teşekkür ediyoruz. Şimdi ilk şeyimizi yaptık. Beast Boy. Tamam. Biraz pingim var. Bu herhalde tamam. Mı? Acaba? Şimdi bir bakalım. Uzaylıları alt et. Ee, elli dokuz dakika. Uzaylıları alt et. Evet, o da güzel görevmiş. Şimdi kanki uzaylıları alt et diyorsun da. Barikatlı banlıyor. Aynı maç içerisinde mi bunu yapmam gerekiyor acaba? Diğer maç e, devam ediyor mu bunun şeyi? Tesiri. Hemen şuradan basar gideriz ya.
Lan. Nice. E bu külçe görevi. Oldu. Tamam, oldu oldu. Görevi yaptık. Şimdi arkadaşlar buradan lekeli limana gidebiliriz. Çıkkir çıkkir de yapabiliriz ama e, isterseniz bir challenge yapıp deneyelim. Tamam. Bu N P C'ye de geldim. Selamun aleyküm. E, uzaylıları alt et. Farklı isim konumları ziyaret et. Uzaylıları alt et daha mantıklı değil mi? Uzaylıymış. Nice. Oğlum aynı gerçek adam gibi oynamıyor muydu? Nice. Bunu yaptık. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz be. Tamam. Bu da tamam. Çok soruluyordu, dur bakayım. Şu kulübeyi galiba e, Süpermen olarak yapacağız. Evet. Görev tamamlandı. Tamam. Şununla direkt şöyle bir gidelim. E, dört. İşte bu. Bak iyi akıl ettik. Tek maçta neleri yapıyoruz kardeşlerim, gördünüz mü? Tek maçta. Onu iyi akıl ettik. Batman görevleri de çünkü sayılıyor. Tekrar bir bakalım. Selamlar, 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 selamlar. Farklı konumları ziyaret et. Evet kardeşlerim, farklı konumları ziyaret et görevi aldık. Hemen ilk kayalı kumsala gidelim. Hem de buradan evet buzlanırız. Bunu diyecektim şimdi. Hem de bir buzlanır. Şimdi sinsi santrale gidelim. Oradan da buzlanalım. Bakın şurada zaten bir trambolin var. Hemen oradan buzlanarak da gidebiliriz. Kolay. Bu görevler kolaymış kardeşlerim. Hemen alacağız Süpermen'i. Ee, ve Süpermen'le birlikte yardıracağız tabii ki de. Tarzları da var. Ee, Süpermen olarak görevleri yap var. Nasıl abi? Siz santralden de uslanırız. Ya kardeşim ayıptır ya. Ayıptır ya. Tamam. Sizin santralde ha şeyler de varmış. Tamam alırız bak. Santralden şeyleri de alırız. Görev sistemiyle birlikte oyun hakikaten... Oha burayı aldık. Görev sistemleriyle oyuncuları burada tutuyor ya, çok iyi oluyor. Geldik abi. Hadi say artık. Herhalde aldım değil mi? Zaten kostüm görevi bu. İşte bu. Hadi. İşte bu. Dur abi vurma vurma.
Tamam vurma. Vurma kardeşim. <laughs> Efsane olduk. Kardeşlerim muhteşem kostüm. Be- arkadaşlar Süpermen'i beğenenler şöyle bir beğeni butonunu kırabilir mi? Muhteşem oldu. Daha bu arkadaş görevi yapamamış. <laughs> Evet, Süpermen'imizi aldık kardeşlerim. Şimdi burada farklı bir mod gelmiş. Hem de modlara bakalım hem de Süpermen'imizi oynayalım. Süpermen'i burada deneyelim kardeşlerim. Gameplay'de iki saat edit falan yapmayalım. iki dakikada deneyelim burada. Beğenilerinizi bekliyoruz bu arada kardeşlerim. YouTube bize ihtar verdi. YouTube bize sırtını döndü. Siz de mi döneceksiniz ya? Birinci round. Mutlu mahalle. Mutlu mahalle. Bu ne lan? Ulan ne oluyor? Hayda gel kanka gel. Şş, hazır mısınız? Chat chat bak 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 bak. Arkadaşlar bak. İşte bu. İşte bu. Selamun aleyküm. Şimdi izle. Superman gücünü izle. Superman. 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 Kim o? Kim o? Bir dakika. Öbür taraftan daha terbiyesiz kim? Burada az buit geliyor galiba. Bana main silah vermeyecektiniz. Her öldüğümüzde silah değişiyor herhalde. Özlemişiz ya. Şu silahı da özlemişiz. İşte bu. Bu bir. Şeye dönüşürken çok hızlı dönüşüyor bu arada bak. Buna dönüşürken hızlı dönüşüyor. Güzel oldu ya. Bu tarzını oynayan olmaz herhalde. Yiyin birbirinize. Ben gene döneyim buna. Sağ ol kardeşim, teşekkür ediyorum. Tekrardan düşebiliyor muyuz? Bekliyorum. Ha tamam kanki, bu güzel. Ben öbür şeyden zannettim bunu. Tamam ben oynarım bunu kardeş. Arena modu. Takımın avlandı. Takımımız gitti. Tamam, arena tarzında oynuyoruz. Bu arada var ya, güzel eğim kastırır bu. Güzel eğim kastırır. Ve farklı noktalarda bunu yapmaları güzel olmuş. Farklı noktalarda. Tamam güzel güzel. Bunu bambaşka bir videoda da oynarız. üç zafere ulaşan takım kazanırmış. Sessiz sinemadayız, ikinci round. Güzel bu arada. Zaten bu mekanları hep biliyorsunuz ya, oyun içinde hem alışmış oluyorsunuz. Güzel, ağır A W P çok iyi. Pompalı iyi, ağır A W P de iyi. Tamam evet. Bekleyelim biraz. Tamam ben daha demin şey zannettim. Doğacağız ya, o yüzden şimdi bekleyerek oynarım. Şurada bir yerde adam var. Drop almaya çalışıyor. Ortaya da bilerek drop koymuşlar. Güzel mod vesselam. Bu işe yarayacak. Altı patlar main. Gir abi. Gir abi, aldık onu.
Nice. Aç kankam aç, ne yapıyorsun? Alan da daralıyor tabi. Güzel. Adam gitti. bir ve bir kaldım. Çok iyiymiş bu mod. Herkes beni izliyor şu an. Çaktırma son anda. <laughs> Çok iyiymiş. Benim bayağı hoşuma gitti bu arada. Nice. Herkes sizi izliyor ya böyle. Mod bayağı iyiymiş. Ben bunu görmemiştim bak. Hiç de söylemiyorsunuz ha. Arkadaki çocuk da uyuyor şerefsiz bizim yanımıza gel. Barikatli benliyor da şimdi. Barikatli benliyor. Bakalım. Modi, modi, modi. Oo, bu ne lan? Bomba atar. En sevdiği. Bir de eskileri veriyor ya, çok hoşuma gidiyor. Aynı düşünüyoruz adamla. Öldü bu arada. Ya da oraya kadar. Pompalımız yok farkındaysınız. Aa, mouse çeviremedim. Bir şey diyor arkadan bizim çocuk ama.
İyiydi iyiydi. Vallahi iyiydi. Alsın.
Dime
Pompalı vermedi ya, ondan oluyor arkadaşlar.
Quedamos a las once y media, pero aún no contesta el teléfono.
Pompalı verse başka bir takım oldu. Bizim de birinci. Üçü olan kazanıyormuş. Üç olan tamam.
Ya, pero es que no me dijo tampoco dónde quedar ni nada. Dijo que ya me avisaba.
Bir şeyler diyor arkada, annesiyle konuşuyor galiba. Kuşkulu kumsal. Güzel. Böyle böyle arkadaşlar.
Ahora.
Ee, şey yapabiliriz. Eğimimizi güzel kazanabiliriz. Haydi verdi. Severim. Ben av tüfeğini severim abi. Bekliyor. Herkes bekleyecek herhalde şimdi. Herkes bekleyecek şu an. Bekleyelim. Ah be. Benim hatam. Benim hatam. Benim hatam. Üh. Adamın yaptığı hareketlere bak. Kardeşlerim videoyu bitirelim. Ben bunu apayrı bir video yapacağım. Ahmet'le birlikte yaparız. Süpermen'i aldık. Ee, hem size kıyafeti çok hızlı arkadaşlar. Farklı bir bilgisayar videosu da yapacağım çünkü hemen bunu göstermek istedim. Beğenilerinizi hep bekliyorum. Oyun Fatih kanalında arkadaşlar. Desteklerinizi hep bekliyorum mutlak suretle. E, desteklerinizi esirgemeyin. Fatih Üstün kanalı da aynı şekilde arkadaşlar devam ediyor. Şimdi kanal ikiye bölündüğü için izlenmeler o tarafa da gidiyor. Güzel bir kostüm. Cidden çok güzel bir kostüm kardeşlerim. E, Süpermen yani anlatılmaz yaşanır zaten demeye gerek yok. İçerik mağazasından arkadaşlar bizi destekleyip Instagram'da paylaşan kardeşlerimiz oluyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Oyun Fatih kodu hep burada arkadaşlar kalıyor. on beş günde bir arkadaşlar bunu e, bakmanız gerekiyor. Oyun Fatih kabul et deyip e, çekip Instagram'dan paylaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.